Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de son haftalarda toparlanan iki ekip karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Everton, deplasman ekibi Chelsea'yi ağırlıyor. Ev sahibi Everton geçen haftaya kadar iyi görünmemişti fakat Newcastle'a karşı alınan galibiyet takımı oldukça morallendirdi. Deplasman ekibi Chelsea ise son haftalarda iyi oynamaya başladı ve bu deplasmana da galibiyet için çıkıyor. Ben genel itibariyle yüksek tempolu bir maç bekliyorum. iki nokta beş üstü seçeneği oldukça ideal görünüyor, tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta elli.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.